Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, biliyorsunuz benim aracım Honda Civic 2020 Eco Elegance. Aracım hakkında sizlere yine bir bilgi vermek istiyorum. Daha önce verdiğim bilgilerde belki güncel olarak o videolar geride kaldığı için güncel olarak çekmek istedim. Sizin aracınız da Honda Civic 2020, 2021, 2022 ise ya da 19, 18 ise hepsinde aynı olduğunu düşünüyorum. Yolda giderken, örneğin otobanda giderken <clears throat> aracınıza hız limitleme ve hız sabitleme durumunun var olduğunu zaten biliyorsunuz ama hiç kullanmadıysanız bu videonun sizler için bir faydası olacağını düşünüyorum. Çok basit arkadaşlar aslında. Hemen videomuza geçelim. Nasıl yapıldığını size anlatmak istiyorum. Ekran gördüğünüz gibi arkadaşlar direksiyonda bir tane main tuşu var. Bu tuşa bastığımız anda hemen ekranımızda gördüğünüz gibi bir tane işaret çıktı. Bir saat gibi. Ya da lime bastığımızda bakın lim yazıyor. Bu hız limitleme, bu da hız sabitleme. Yani bir tanesi limitleme, diğer saatte sabitleme. Bu kadar basit arkadaşlar. Şu an sabitleme diyor. Burada reset set tuşlarına basarak mesela şu an bakın 112 çıktı. 111. Şimdi arkadaşlar aracımız şu an 111'e bakın sabitlenecek. Ben şu an ayağımı gazdan çektim. Ayağımı gazdan çektim. Bakın ekranda arkadaşlar araç şu an 111-112 ayarında gidecek. Şu an ayağım gazda değil arkadaşlar. Ayağım burada boşta. Ekrana kameraman biraz yaklaşırsa size onu gösterecek. Bakın şu an arkadaşlar 111'de gidiyor. Bu arkadaşlar hızı sabitleme. Burada hızı sabitlemiş oluyoruz. Çok basit şekilde yine main tuşuna bastığımızda ekrandan o görüntü gitti. Görüntü gidince aracınız artık sizin kontrolünüze geçmiş oluyor. Hemen arkadaşlar limitlemeye geçelim. Yine main tuşuna bastığımızda ekrana önceki sabitleme olduğu için sabitleme çıktı. Yine buradaki lim tuşuna bastığımızda görüyorsunuz limitleme çıktı. Ve arkadaşlar burada set tuşuna bakın bastım 98 çıktı. Aşağı yukarı yapabiliriz bunu nereye limitlemek istiyorsanız. Ben arkadaşlar bunu diyorum ki 100, 101. Evet, 100 ayarladım. Ve arkadaşlar bakın gaza şu an dip gaz yapıyorum. Araç hızlanıyor. Bakın 91 100 olduğunda aracın kendi kendine bakın 90'dan sonra düşürdü. Bu da arkadaşlar limitleme, aracı burada limitliyorsunuz, daha fazla gitmiyor. Hemen burada kendi kontrolümü aldım. Arkadaşlar şu an Adana Damlama rampasındayız. Hız sabitleme burada etkili olacak diye düşünüyorum. Çünkü araç kendini rampaya göre ayarlayacak. Bakın hemen main tuşuna bastım. Sabitleme işareti orada çıktı. Set tuşuna basıp aktif ediyorum. 95.
Evet arkadaşlar, şu an 100'ü ayarladım. Hatta 100'ü geçeyim biraz. 110, evet 110, 111. Şu an arkadaşlar 111'de ayağımı gazdan çektim. Bakın araba direktmen kendi gazını kendisi veriyor ve şu an ayağımı çektim. Aracı 101'e göre ayarlayacak ve bu rampayı bize gaz tepkimesini kendisi yapacak aracın ve bizim bu damlama rampasını 100, evet 112 gördüğünüz 111, 1, 2 arkadaşlar iniyor veya çıkabiliyor. Bu şekilde ek bilgi vermek istedim. Bakın şu an 111'e aracı sabitledi. Ve arkadaşlar şu an damlama rampasını aracımız kendisi çıkıyor. Bakın şu 111, 109'a düştü. 108'e düştü. Araç burada kendisini ayarlayacak arkadaşlar. 111'e göre ayarlayacak. Bakın 109 oldu. 110 ve arkadaşlar 110, 111, 112 olarak geçiyor. Bakın ayağım boşta şu an. Bakın 111 ve damlama rampasını şu an aracın kendisi çıkıyor. Tabii ki bizim de gözümüz yolda olacak. Dikkatimizi sağa sola dağıtmayacağız. Bu şekilde de uyarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi rampa aşağı inerken bir de limitlemeyi burada, sabitlemeyi burada deneyelim. Ve şu an arkadaşlar hemen mayın tuşuna bastım, aktif ettim. Ve burada aracımızı 98'e şu an sabitledim. Ve ayağımı gazdan çektim. Araç şu an 98'de, bakın aracı bırakmıyor. Rampa aşağı olmasına rağmen. Arkadaşlar limitleme ve sabitlemeyi umarım öğrenmiş olursunuz. Çok basit bir şekilde bunu yaparsınız. Videolarımız arkadaşlar kısa ve öz oluyor. Umarım her zaman söylediğimiz gibi bir kişiye dahi faydalı olursa ne mutlu bize. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izleme ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Noktada olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere.